Tamam, peki. Roller takımındaki saniyelerim sınırlı kızlar.
Hayır hayır Delphi, böyle söyleme lütfen. Ayrıca Juliana'nın ne diyeceğini bilmiyorsun ki. Sakin ol biraz. Sen ve Azmin doğru şey yaptınız.
Bizi yarışmadan atacak ya da buna benzer bir şey yapacak. Hazmin haklı kızlar. Öyle olmasa bizi neden çağırsın ki?
Hiç bilmiyorum. Yani çünkü bugünkü eğitimde bazı sorunlar vardı değil mi? Belki de aslında takımda bazı değişiklikler yapmak gerek.
Merhaba çocuklar, neden çağrıldık biliyor musunuz?
Evet, Delphi'yi takımdan çıkaracak. Yani böyle görünüyor.
Bence Simon'la olanlardan sonra beni çıkartacaktır.
Vay vay vay. Herkes gelmiş. Çok iyi. Çok teşekkür ederim. Roda Festivali ile ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Peki festivale ne olmuş?
Cancun yolculuğunda bazı değişiklikler var çocuklar.
Değişiklik mi? Nasıl? Takımı tekrar mı değiştiriyorsun?
Evet, çıkardığım biri var mı?
Konuşabilir miyim acaba? Çünkü sürekli sözümü bölmeye devam ederseniz sizinle iletişim kurmam imkansız. Konuşabilir miyim?
Evet.
Evet.
Güzel. Öncelikle Cancun'a kimlerin geldiğini söyleyeceğim.
Nasılsınız Bay Alfredo? Gergin görünüyorsunuz.
Ben de Luna'yı bekliyorum. Onunla bir konu hakkında acilen konuşmam gerekiyor. Lafımız yarım kaldı. Ah.
İyi misiniz?
<laughs> Evet, yani aslında bu ızgarada ikinci defa tökezliyorum ama orada bir şey var gibi sanki. Baksana, bir şey parlıyor. Ne acaba?
Ne? Bilmiyorum, görmüyorum.
Dikkatli ol. Tamam, uzanamıyorum.
Hayır hayır hayır, bırakın bırakın, ben yaparım. Ama bekleyin, eldiven alacağım.
Ne?
Yaralanmak istemiyorum, tamam mı?
Tamam, Teşekkür ederim, teşekkür ederim Amanda.
Bekleyin lütfen.
Merhaba, Alfredo, merhaba.
Şınav mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, çok iyi. Rehabilitasyonu özledin mi? Tekrarlamak ister misin?
Sizin burada ne işiniz var? Ray sizi görürse sorun çıkarır biliyorsunuz değil mi?
Şimdi konuşalım. Amanda'ya yeni numaramı vermeye geldim.
Ha.
Evet, ben de ona eşlik etmek için geldim. Sana bir soru. Buraya bir şey mi düşürdün?
Orada parlak bir şey var sanki. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir türlü uzanamadım.
Hayır hayır, lütfen Alfredo, lütfen biz yardım ederiz.
Tamam peki, olur, güzel.
Aa!
<laughs>
Hey Tino, ben alırım, pardon. İzninle bir bakalım. Aa, bakalım. Aa!
Bu torunumuz küçük madalyonu.
Hayır hayır hayır, torununuzun değil, hayır. Ay madalyonuna uyan güneş bu, eminim.
Tabii, küçüklüğünden beri bunu kullanıyor.
Ne?
Bu Roberto'nun bize verdiği madalyon. Evet, o Evet, huzur evinden, evet.
Huzur evindeki, <laughs> Oradaki.
Buna inanamıyorum. Öyleyse Luna Sol.
Bu tarz olaylar herkese etkiler. O rüyaları görmen çok mantıklı. Hı? Umarım yakında biterler.
Servetini sahiplendin, soyadını sahiplendin ve asla olamadığın şey olmaya çalıştın. Yani onun karısı olmaya, öyle değil mi söyle?
Bay Alfredo'yu hastaneye götürdüler. Haberiniz var mı?
Nasıl yani, ne oldu ki?
Bilmiyorum ki, Bayan Sharon ciddi değil diyor ama tansiyonu düşmüş ve şimdi gözlem altında tutuluyormuş.
Babam Luna'nın Sol olduğunu biliyor.
Peki sen ne dedin?
Ben yapmam gerekeni yaptım.
Ambar, artık takım arkadaşı değiliz. Arkadaş da bizi bağlayan hiçbir şey yok artık, tamam mı?
Konuşma çünkü seninle hiçbir şey düzeltmekle ilgilenmiyorum. Seninle ilgilenmiyorum.
Bence artık konuşma Ambar, tamam mı? Çünkü sana artık hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Bu evden çıkmanı ve asla dönmemeni istiyorum.
Neden?
Çok zeki olduğunu mu sandın? İsimsiz mektubun yazarının sen olduğunu asla anlamayacağımı mı?
Mateo ile aramızda hiçbir şey kalmadı.
Peki tamam, bu dediğinden madem bu kadar eminsin öyle olsun.